Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
İnisiyatif.
Akif Hoca neler yapıyordu? Neler, neler.
Ay, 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 ay.
Çoğunuzun refleksi zayıf. Refleks bir sporcu için en önemli avantajlardan biridir.
Önce test, sonra analiz. Başka, başka.
Yarış anında bir arkadaşınız hata yapabilir, ayağa takılabilir, bayrağı düşürebilir. Bu yarışta da hatalarınız oldu. Ancak burada önemli olan birbirinizin açığını kapatabilmenizdir. Bayrak yarışına da arkadaşının açığını kapatmayı başaran takım kazandı.
Motivasyon, ekip ruhu, hatayı tolere edebilme.
Bakın tekrar ediyorum. Zeka, hız ve tekniğe branşı ne olursa olsun her sporcunun ihtiyacı vardır.
Zeka, hız ve tekniğe.
Günaydın. Ne yapıyorsun sen orada?
Kahvaltı.
Afiyet olsun. Ha?
<laughs>
Merhaba. <laughs> Ha? Ne saklıyorsun arkanda?
Hiçbir şey. Sana öyle gelmiştir.
Şuraya baksana.
Ay, ne var orada, ne oluyor? Çok komik.
Demek uçurtmayı benden saklıyordun. Sanki daha iyisini yapamayacakmışım gibi.
Yap da görelim.
Çok daha büyük, renkli ve güzel bir uçurtma için hazır ol Neşe.
Uçuramazsan bir müsabakayı sadece ben sunarım. <laughs>
Kabul.
Aslında esnemeden önce birkaç nefes egzersizi yapman iyi olabilir. Şu şekilde.
İyi misin Ali? İyi görünmüyorsun.
Yok, yok, gayet iyiyim. Ah. Ha?
Affedersin Ali. Yeni bir vuruş stili deniyordum.
Önemli değil Bahar. Devam et. Isınmadan mı koşacaksın? Hiç yakıştıramadım. Yoksa sakatlanmak mı istiyorsun?
Hayır, unutmuşum.
Bu tarz önemli noktalar unutulmayacak. Hadi bakalım, iyi koşular. Yanlış yapıyorsun Yusuf. Bacakların bitişikken iteceksin rakibini.
Nasıl yani? Sen güreşçiyi itmiyorsun, üstüne yatıyorsun.
O.
Benimle dene bir de. Gördün mü? Bacaklarını açık tutarak arka ayağından destek alıp dengeni kuruyorsun.
Ama ben bir yerde okumuştum.
Yanlış okumuşsun.
Keşke Akif Hoca burada olsaydı. En azından daha iyi sonuçlar alırdık.
Hala öndeyiz arkadaşlar. Moral bozmak yok. Birbirimize moral vermemiz gerekiyor. Çabalıyoruz ve başaracağız.
Ha?
Ha?
Aa.
Ha?
Sakin ol Ali. Sence de biraz abartmıyor musun?
Bir yerde okumuştum. Ses tonunu yükseltmek dikkatleri üzerine çekmeni sağlarmış.
Fazlasıyla dikkat çektiğine emin olabilirsin.
Öyle mi dersin?
Çok fazla bağırdın Ali.
Neyse. Bir an önce yemeklerinizi bitirin de Merve'ye destek olalım. Motivasyon konuşması.
Hı.
<laughs>
Ha? Sence de biraz abartmamış mısın?
Daha büyük ve güzel olacağını söylemiştim. Hadi uçurtmalar havaya.
<laughs> <laughs> Woo! <laughs> Hey!
Sakin ol Merve. Ümidini kaybetme. Sporda kazanmak da kaybetmek de bizler için var. Hem daha önce de kaybettin, hatırlamıyor musun? <laughs>
<laughs> Ali'nin demek istediği bir kere kaybettin ama bu her zaman kaybedeceğin anlamına gelmez.
Biz en iyisi gidelim.
O nasıl motive etmek Ali?
Bugün çok tuhaf davranıyorsun.
Anlamıyorsunuz. Motivasyon öyle bir şeydir ki kanatların olmadan uçuyormuş gibi hissedersin. Bunu yapmak zorundayım.
Ha?
Ha?
Ha.
Niye bu kadar şaşırdınız ki?
Birileri çoktan uçmuş bile.
Hı? Nasıl yani? Aa. Aa.
Hey Mete, sakin ol, seni kurtaracağız.
Benim yükseklik korkum var.
Aa.
Ha?
Yardım edin, yardım edin. Yardım edin, yardım edin. Aa! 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 Aa!
<laughs> Ben hallederim.
Aa! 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 Aa!
Evet.
Aa!
Ha?
Aa!
Şampiyonanın en yüksekten uçan müsabakası.
İki kız, bir şampiyonluk. Sırıkla atlama finaline hepiniz hoş geldiniz.
Sırıkla atlama finaline hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler Salih.
Sporcular yerlerini alıyor. Bundan sonra söz onlarda. Merve çok kararlı.
Hadi Merve, görelim seni.
Merve, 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 Merve.
Merve'den başarısız bir atlayış.
Aa, olamaz.
Mine odaklanmış görünüyor. Tribünler sessiz.
Aa. Ne yazık ki Mine atlayışında başarılı olamadı.
Hadi Merve, bu defa olacak.
Hadi Merve.
Hadi Merve, hadi.
Sana güveniyoruz.
Yapabilirsin.
Merve ikinci atlayışını gerçekleştiriyor. Ne yazık ki atlayışında
Aa,
Aa, yine olmadı.
yine başarısız oldu.
Yine olmadı.
Mine başarılı bir atlayış gerçekleştirirse şampiyonluk Yaşar Doğu'nun olacak. Nefesler tutuldu.
Vay, harikaydı.
Mine mükemmel bir atlayışla şampiyon oluyor.
Tebrikler. Uf. Çok güzel atladı.
Tebrikler Mine, tebrikler Yaşar Doğu.
Yaşar Doğu Spor Okulu'na 4 puan daha yazılıyor. Ve Yaşar Doğu toplam 8 puana yükseliyor.
Hey!
bu hiç iyi olmadı.
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.